Evet, merhaba sevgili takipçilerim. Ee, bugün Antalya'dan başlayıp e, Kahramanmaraş'tan çıkacağız. Şimdi Antalya bölgesinde biliyorsunuz batimetrik hendekler mevcut. Bu hendeklerde her zaman dört üzeri depremler olacaktır. Ee, yani Antalya'yı özellikle etkileyecek depremler buradaki depremlerdir. Yani dörtlük beşlik depremler olduğunda Antalya mutlaka sarsılacaktır. Burası Antalya Körfezi. Ee, burada Strapotransform fayımız var. Ee, burada yedilik depremler olma ihtimali her zaman vardır. Ee, bu yine Kıbrıs fayımız. Bu Kıbrıs fayındaki depremler Antalya'yı, Kıbrıs'ı e, mutlaka etkiler ama buradaki altı üzeri depremler e, ortalama beş büyüklüğünde hissedeceksinizdir Antalya'da. E, Antalya karasal olarak herhangi bir tehlike e, arz etmiyor şimdilik. E, zaten sürekli takip ediyoruz. E, biraz daha ileriye doğru, yani doğuya doğru geçtiğimizde doğuda Mersin Körfezi var. Şurada bir Ecemiş Kırımız var. Ben bunu burada işaretlemedim bugün. E, şimdilik orada bir sıkıntı yok. E, burada yine batimetrik kırıklar var. Mersin'in yine dörtlük beşlik depremler her zaman e, burada etkiler. E, şimdi bizim esas şeyimiz yani Mersin ve Antalya'dan ziyade biraz daha e, doğuya gidip doğuda e, Adana ve Hatay bölgesine inceleyelim. Antalya üzerinde beş, yani beş büyüklüğünün üzerinde bir deprem beklemiyorum. E, Mersin'e doğru geçtiğimizde yine Ecemiş Kırık'ın üzerinde beşlik depremler her zaman olasıdır. Ama karasal böyle yedi üzeri deprem, yani çok yıkıcı bir deprem bu kısımda olmaz. E, tabii Kıbrıs şeyi burada biraz sıkıntılı. Burada altılık depremler her zaman hazır olmakta fayda var. Adana için hiç e, iyimser olamayacağım arkadaşlar. Çünkü biraz sonra anlatacağım durumda daha iyi anlayacaksınız. Yani Ölüdeniz Kırığı üzerinde birinci deprem gerçekleşti. on sekiz saniye sonra ortalama e, Türkoğlu Gölbaşı arasında yirmi kilometrelik yer yırtıldı. Bunun akabinde de dokuz saat sonra burada Çardak Sürgü fayımız var. Burada bir deprem gerçekleşti. Bu harita benim depremden günler önce hazırladığım bir harita. Bu Ölüdeniz Kırığı üzerinde gerçekleştiğini tabi burada bakın tektonik plaka sınırında Pazarcık'ı zaten işaretledik. Ee, daha sonra buradaki deprem gerçekleşiyor. on sekiz ile yirmi saniye arasında Gölbaşı'nı tetikledi ve daha sonra da Çardak Sürgü fayına geçti demiştik biraz önce. altı Şubat depremleri nerelere gerilim transferi yapmış olur? Onlara bir bakalım arkadaşlar. Şimdi bir, iki tane depremimiz var burada. Aslında üç deprem olduğunu biliyoruz. Bu depremlerin şu kırmızı olarak işaretli gördüğünüz yerler ortalama iki iki buçuk arasında bar, yani gerilim transferi olan yerler. Bu da ortalama iki yüz elli yıl kadar bir gerilim biriktirdi bir anda. Yani dokuz saat içerisinde iki yüz elli yıllık gerilim. altı Şubat depremleri nerelere gerilim transferi yapmış olur? Onlara bir bakalım arkadaşlar. Şimdi bir, iki tane depremimiz var burada. Aslında üç deprem olduğunu biliyoruz. Bu depremlerin şu kırmızı olarak işaretli gördüğünüz yerler ortalama iki iki buçuk arasında bar, yani gerilim transferi olan yerler. Bu da ortalama iki yüz elli yıl kadar bir gerilim biriktirdi bir anda. Yani dokuz saat içerisinde iki yüz elli yıllık gerilim birikti bu kısımlarda. Ee, şöyle açıklayalım şimdi. İskenderun segmenti üzerinde bir gerilim olma ihtimali çok yüksek. Yani burada yedilik deprem e, yani çok bekleyebileceğimizi söylemesek de bu ihtimal her zaman vardır. Çünkü bu basınç buraya e, sevk oldu. E, bu da bir şekilde bir yerden atım yapacaktır. E, bugün yaşadığımız işte beş onda birlik ve dört onda sekizlik e, deniz içerisindeki depremlerde bunun bir göstergesi zaten. E, Evet sevgili dostlar, durumu özetleyelim tekrardan. Bitlis, Zagros, Karakoçan fayı, Ovacık fayları burada iki yüz elli yıllık bir birikimi dokuz saatte aldı. Yine aynı şekilde e, Delilere doğru bir transfer olduğundan şüpheliydik. Ama buradaki sismisite e, pek o, o yönde değil. E, burada çok yani beş yüz elli deprem beklemiyoruz. Ama şu kısımda altılık depremler her zaman olacaktır. Çünkü şu kırmızı olarak gördüğünüz yerler e, barın yani ortalama iki buçuk bara yaklaştığı yerler e, bizlere üzecek gibi yine. E, Hat, Kahramanmaraş, Hatay, Adana bu kısımda, Diyarbakır, e, Adıyaman yine aynı şekilde altılık artçılar gelecektir. Böyle birkaç tane değil, en az on tane on beş tane yani o civarda altılık depremler gelecektir. Bu depremler de e, yani gerçekten burada hani hasarsız bile görünse binalar bunlara zarar verebilir. E, yani elimden bir şey gelmiyor, bir şey söyleyemem ama burada yani korku pompalamak değil, e, hep iyi şeyler söylemek isterim ama şuradan ben artık korkuyorum ve bu baskı da yukarıya doğru Yedisu fayına, Suşehri'ne doğru gidebilir, Delilere gidebilir. Bunları sürekli takip edeceğiz. Artçı depremlere mutlaka burada şu bölgede e, hazır olun arkadaşlar. Bakın bugün tweet'e attık. Tweet'ten sonra gene e, deniz içerisinde, Ölüdeniz kırığı üzerinde depremler gerçekleşti. Ama bu sürpriz değil, zaten bilinen bir şey. E, yani dikkatli olmakta fayda var. Ne diyebilirim? Evlerinize sağlam değilse kesinlikle girmeyin. Güvenmiyorsanız özellikle onu söylüyorum. E, bu kısımlarda, saymış olduğum kısımlarda bu tehlike hala devam ediyor. Ülkemizdeki yıkım eşiği de ortalama beş buçuktur. Yani altılık depremler yıkım eşiğini çok çok geçmiş oluyor. O yüzden sevgili dostlar, e, bu gece de böyle kapatacağım. Yapacak bir şey yok. Kusura bakmayın. Mersin, Antalya tarafında çok bir sıkıntı olmaz. Ama biraz önce saydığım yerlerde lütfen e, dikkatli olalım.